Herkese merhaba. Bugün hepimizin hayatına dokunan, Türk kültürünün tam kalbinde yer alan o çok güçlü kavramı konuşacağız. Tatlı dil. Yani kelimelerin o sihirli gücünü. Nasıl oluyor da bazen köprüler kuruyor, bazen de yıkılmaz duvarlar örüyor. Gelin bu kadim bilgeliğe birlikte bakalım. Peki hadi başlayalım. İlk durağımız her şeyin başlangıcı, sözün o muazzam gücü. Bu yolculuğa başlarken karşımıza on üçüncü yüzyıldan büyük halk ozanı Yunus Emre'nin bu sarsıcı dizeleri çıkıyor. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı. İletişimin ne kadar hayati ve aynı zamanda ne kadar tehlikeli olabileceğini bundan daha iyi anlatan çok az şey vardır herhalde. Yani Yunus Emre bize ne diyor? Diyor ki söz iki ucu keskin bir bıçak gibidir. Bir yanı yıkıma yol açabilirken diğer yanı en zehirli durumu bile tatlı bir bala, yani bir şifaya dönüştürebilir. İnanılmaz bir güç değil mi? Peki gelelim asıl konumuza. Nedir bu hepimizin bildiği tatlı dil? Sadece güzel konuşmak mı yoksa kelime anlamının çok daha ötesinde bir şey mi? Tanım oldukça net, evet. Dinleyeni memnun eden, zevkle dinleten, nazik ve güzel bir konuşma biçimi. Ama işin sırrı sadece kulağa hoş gelen kelimeler seçmek değil. Asıl mesele o kelimelerle karşınızdakinin kalbine, hani o gönül dediğimiz yere dokunabilme sanatı.
Şimdi bakın, kaynak metin bu konuyu o kadar güzel bir benzetmeyle anlatıyor ki, düşünün, vitrindeki o mankenleri, çok güzeller, gülümsüyorlar ama dilleri olmadığı için soğuk ve cansızlar. İnsanı asıl sıcak ve gerçek kılan şey ise dili.
Ve madalyonun bir de öbür yüzü var değil mi? Tatlı dilin tam tersi. Acı ve sert bir dil. İşte bu görünmez bir silah gibi. Etrafına zarar veriyor, en sağlam bağları bile yıpratıyor ve kalpleri onarılması çok zor bir şekilde kırıyor. Peki bu konuşma sanatını hayatımıza kattığımızda ne gibi sonuçlar doğuyor? Gelin şimdi tatlı dilin o neredeyse sihirli sayılabilecek etkilerine bakalım. Düşünün bir an. Çok sinirlisiniz, gergin bir anınızdasınız. Belki haksızlığa uğradınız, patlamak üzeresiniz. İşte tam o anda karşınızdaki kişi size bağırmak yerine sakin ve nazik bir tonda yaklaşıyor. Ne olur o an? Tatlı dilin o inanılmaz gücü devreye girer. En ateşli anları bile bir anda söndürme, öfkeyi yatıştırma ve en çözümsüz görünen durumlarda bile bir diyalog kapısı açma potansiyeli vardır. Zaten atalarımız boşuna dememiş değil mi? Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Bu söz en imkansız görünen durumlarda, en inatçı insanlarla bile doğru üslubun kilitli kapıları nasıl açabileceğini anlatıyor aslında. Hani etrafınızda vardır böyle insanlar, konuştuğunda içiniz açılır, onları dinlemek keyif verir. İşte onlar için kültürümüzde ne deriz? Ağzından bal akıyor deriz. Konuşması adeta bir şifa, bir ziyafet gibidir.
İyi, güzel de bu kadar güçlü bir aracın kaynağı ne? Nereden geliyor bu etki?
Şöyle bir düşünelim. Tatlı dil sadece öğrenilip uygulanan bir iletişim taktiği mi yoksa işin içinde çok daha derin, çok daha anlamlı bir şeyler mi var?
Ve işte geldik meselenin kalbine. Asıl kilit nokta samimiyet. Gerçek, etkili bir tatlı dil, ezberlenmiş bir taktik ya da manipülatif bir numara değildir. O içten gelir, gönülden gelir. Bakın, bu karşılaştırma harika. Bir yanda aldatıcı bir tatlı dil var. Hani o meşhur masaldaki gibi, kargayı peyniri için pohpohlayan tilkinin dili gibi. Kısa vadede işe yarar belki ama sahteliği hemen ortaya çıkar. Diğer yanda ise gerçek tatlı dil var. O iyi bir kalpten gelir ve kurduğu bağlar da o yüzden kalıcıdır. Peki madem bu gönül işi, o zaman bu sadece iyi insanlara özgü, doğuştan gelen bir yetenek mi? Aslında hayır. Kaynak metin bize bunun aynı zamanda geliştirilebilen bir beceri, hatta bir sanat olduğunu gösteriyor. Bu sanatı geliştirmek için de bakın bazı temel unsurlar var. Mesela ne söyleyeceğini önceden planlamak, konuşurken takılmamak, akıcı olmak. Sadece ağzınızla değil, bütün bedeninizle, jestlerinizle, mimiklerinizle konuşmak ve tabii ki zamanı doğru kullanmak. Bunlar etkili iletişimin yapı taşları. Kısacası etkili ve kalpten gelen iletişim hem bir niyet meselesi hem de üzerinde çalışılması gereken pratik bir yetenek. Yani evet, bu öğrenilebilen bir şey. Herkes bu sanatta ustalaşabilir ve kelimeleriyle güçlü köprüler kurabilir. Ve kapanışı bu düşündürücü soruyla yapalım. Bir an durup düşünün, sizin kelimeleriniz, sizin diliniz hangi kapıları açıyor? Köprüler mi kuruyor yoksa farkında olmadan duvarlar mı örüyor?